Merhaba arkadaşlar. En iyi gibi bölümünü seçiyoruz. Tabii ki de yine birinci belli, ikinci kim şeklinde olacak. Birinci Çaça ve Cosplay arkadaşlar. Benim en beğendiğim bölüm odur. İkinciyi belirleyeceğiz hep beraber. Milattan önce 2998-2997 eğitim öğretim yılı. Şimdi buradaki inceliği görüyor musunuz arkadaşlar? Milattan önce olduğu için 2998 küçüktür 2997. Bakın böyle bir detay var. Ben kalkıp da buradan şu fotoğrafın olduğu şu bölümü nasıl seçebilirim sizce? Kesinlikle burada evet, Gibi'nin her bölümünün bir toplumsal eleştirisi var. Bir alt metni var kesinlikle. Ben geçen bununla alakalı bir video izledim. Freud'un bilmem nesinin bilmem nesine göre karakterler dizayn edilmiş falan filan diye. Burada da mesela işte tarihin nasıl manipüle edilebildiğini anlattıkları çok eğlenceli bir bölüm olmasa da yeteri kadar eğlenceli bir bölüm. O yüzden kazanan bu olacak. Kafa naklini arkadaşlar ben hiç değerlendirmeye almıyorum bile. Yani isminden dolayı zaten korkup kesinlikle izlemediğim bir bölüm. Asla da izlemeyeceğim. Böyle şeylere karşı benim bir çekincem var. Yükseklik korkusu gibi bir şey. Bazı fobilerim var. Kesinlikle bu bölümü izlemedim, izlemeyeceğim. O yüzden bu bölümü yani çok beğenmesem de yine de eğlenceli bulduğumu söyleyebilirim. Burada neyin eleştirisini yapmışlar? Onu da bilemiyorum. Büfe evet gerçekten harika bir bölümdü. Gül Gül Nuray. Yani burada da neyin eleştirisini yaptıkları hakkında çok fazla düşünmek <laughs> istemiyorum. Büfede de sanıyorum date'e çıkıyordu İlkan. Date'e çıkmak için ta Nazilli'ye gidiyordu. Hiç Nazilli'ye gidecekmişim gibi uyanmadım bugün repliğiyle hafızalarımıza kazınmıştı bu bölüm. Burada da şey eleştiriyordu işte. Sosyal medyada göründüğü gibi çıkmamasını date'lerin. O yüzden gerçekten değerli ve mantıklı bir bölüm. Beğendim. Kahır bambaşka bir şey. Gerçekten çoğu Türk <laughs> insanının yaşamış olduğu şeyleri, en azından hayatının belli dönemlerinde yaşamış olduğu şeyleri gerçekten çok dokunaklı ve eğlenceli. Eğlenceli olduğu kadar dokunaklı, dokunaklı olduğu kadar da eğlenceli bir şekilde bence işlemiş. Türkan Sucukları bölümünü çok çok beğenmiştim ama Karanlık Gücün benim nezdimde çok ayrı bir yeri var. Çünkü burada da çeşitli batıl inançları konu alan müthiş bir toplumsal eleştiri var. Emrullah abinin İspanyolca konuşması ve İspanyolca konuşuyorum dediğinde herkesin ona inanması.
Bir kişinin her şeyi bilebilmesi. Evet, kimsenin bir şey bilmediği yerde bir kişinin her şeyi bilebilmesi repliğiyle ve evini arkadaşların tuzlamasıyla hafızalarımıza kazınmış. Harika bir bölüm. Ben çok daha iyi bir bölüm olduğunu düşünüyorum Kahır'dan. Benim izlemediğim iki bölüm açıkçası. Ben Gibi'nin sonlanacağını öğrendikten sonra son sezonları izlemedim arkadaşlar. En azından izleyecek bir şeyim kalsın diye. Çünkü o kadar harika bir dizi ki, yani benim çok beğendiğim harika bir dizi ki, hani izlemediğim bir şeyler kalsın istedim. O yüzden bu iki bölümü izlemedim. Rastgele birini seçeceğim arkadaşlar. Sanıyorum şu daha iyi gibi duruyor yani. Daha eğlencelidir herhalde. Yani mazbut bir hayat sağlam. İşte bu bahsettiğim Freud'un bilmem ne bilmem ne şeysinde bu geçiyor. Direkt isim olarak geçiyormuş arkadaşlar. O yüzden bunun alt metninin daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Oyumu bundan yana kullanacağım. Aa, çok harika iki bölüm. Şimdi bilanço. Burada İlkan'ın bir oyun uğruna nasıl çirkinleştiğini gördükten sonra eminim ki hepiniz çevrenizdeki, şu masadaki hani her insanı çevrenizdeki birine benzetmişsinizdir. Ama en çok da İlkan'ı. Oyun uğruna çirkinleşen insanları gördüğümüz müthiş bir eleştiri bence. Keskin Nişancı da eğlenceli tarafı çok daha fazla. Yani burada Keskin Nişancı'ya gazoz verirken Keskin Nişancı'yı meşgul edip Filipinler Ekonomi Bakanı'nın ölmesine sebep olmaları bugün dinlemiş olduğum bir anıyı hatırlattı bana. Gerçek bir anıyı. Ama yine de bilanço bölümü bence bir toplumsal eleştiri olarak daha ön planda diye düşünüyorum. Ayartma yenilemesi. Yılmaz Bey Banyo'ya ben çok ısınamadım. Güzel bir toplumsal olaya parmak basmış ama yeteri kadar ilgi çekmediğini düşünüyorum. Burada da salaş balıkçıya gittikleri. <laughs> Yani bunu çok fazla hatırlamıyorum. İzleyeli uzun zaman oldu. Tam olarak neyi eleştiriyorlardı bilmiyorum ama şu çocuk üzerinden dönen bir şeyler vardı galiba. O da benim aklımda kalan balıkçı. Salaş balıkçı. Çupra var, levrek var. İki çupra bir levrek alalım. Bir çupra bir levrek var. Ne oldu? Çıkmadı. <laughs> Ben oyumu buradan yana kullanacağım.
Evet, burada da İlkan'ın olur olmaz herkese yürüme isteğini konu alan yine toplumsal müthiş bir eleştiri. Her koşulda bakın burada 40 kişi mahsur kalmış. Yılmaz camı açıp stresten sigara içiyor. Şu pozisyonu almış. Ve burada sanıyorum kakası da geliyordu Yılmaz'ın. Öyle zor bir durumda ve İlkan bir şeyler peşinde yine. Bu halde bile yani gerçekten yazıklar olsun İlkan. İki içi dışı bir kişi. Burada da Ersoy'un dayısına aşırı gıcık oldum. Özellikle o kuryeyi işten çıkarttığı gün, yani işten çıkmasına sebep olduğu gün nefret ettim. Çok canımı sıkan bir bölüm bu aynı zamanda ama çok da eğlendiğim bir bölüm. Bir 15 sene daha görüşmeyelim mi? Öyle bir repliği vardı Yılmaz'ın. Onu çok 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 beğenmiştim. Yani daha büyük bir toplumsal eleştiri bence. O yüzden oyumu buradan yana kullanacağım. Evet, iki bölümü de izlemedim. Ama <laughs> yine İlkan'ın üzerinden dönen olaylar varmış gibime geldi İlkan'ın şu halini gördüğümde. Çok daha eğlenceli, çok daha eleştirel bir bölüm olabileceğini düşünüyorum. İndir'i izlemedim. Bej'de sanıyorum şu kolundaki saatten adamı takip ettikleri bölümdü. Son derece eğlenceli bir bölümdü. Nabzın elimizde. Nabzın elimizde diye hatırladığım. Yine o mesela burada neyi eleştiriyordu? İşte parayla bir şeylerin çok rahat yapılabildiği konusunu işliyordu. Bence gayet başarılı. İlkan'ım ve Yılmaz'ım ve şu doğaçlama sahneymiş bu arada arkadaşlar. Bu sahne. Orada gerçekten gülüyorlarmış. Şu arkadakiler. Bu da Yılmaz'ın ailesini bulmaya aradığı bölümdü galiba. Sonunda yine sokak röportajında olduğu gibi hiçbir bilgi vermeyip bir sır olarak saklanıyordu bazı bilgiler. Yine merak uyandıran bir bölümdü. Ancak ben Vatka'yı seçeceğim. Çünkü hem ilk sezon olmasından hem de her kadınla aynı fikirdesin ya <laughs> gibi repliklerden dolayı Vatka'yı seçeceğim. Ramo Baba'nın kan parasının tartışıldığı bölüm.
Yani bu da müthiş bir eleştiri bence. Yani şans eseri bir davanın içinde buluyorlar kendilerini. Tamamen hukuk dışı. Burada da şunun eleştirisi var muhtemelen. Hukukla alakalı bir şeye bulaştığınızda geçmiş olsun arkadaşlar. İki taraf birbiriyle öncelikle akraba oluyor. O kadar çok görüşüyorlar ki. Bir de çözülemeyen bir sorun çözülmesi için toplanıldığında daha da çözülemez bir hal alıyorun. Müthiş bir eleştirisi. O da işte yeşilden maviye kusursuz bir geçiş ve çabuk çorba bölümü. Sanıyorum kan parası daha iyi bir bölümdü diye düşünüyorum. Böbrek taşı Şadan. Şadan daha iyi bir bölüm. Çok uzatmayacağım. İşte o bahsettiğim şey sokak <laughs> röportajı. Yani burada mesela Yılmaz'ın ne dediğini yani eminim ki onlar da bilmiyor. Hiç de düşünmediler. Yani böyle bir bilinmezlik yarattılar. Ve bundan gayet de memnunlar bence. Bu bölümü izlemedim. Yorum yapamayacağım ama sokak röportajı gerçekten başarılı bir bölümdü. Yokluk izlemedim. Evet, bu bölümü izledim. Yok, izlemedim. Hayır. İkisini de izlemedim arkadaşlar. Rastgele birini seçeceğim. Sağdakini seçtim. Orhanlı Morhanlı bir şeydi galiba ama çok da net hatırlamıyorum. Yorum yapamayacağım. Bu bölümü de izlemedim ama şu fotoğraf beni çok mutlu etti şu anda. O yüzden teşekkürleri seçeceğim. Bu bölüm de son sezonlardan biriydi. Bu da aynı şekilde. Sanıyorum Leopar bölümü daha eğlenceli bir bölümdü. Buradan devam edelim. Evet, burada Şako'yu seçeceğim. <laughs> İşte burada konsept restoranlarla mesela alakalı müthiş bir eleştiri var. Bence çok da eğlenceli olmuş. Şako sizin diyorum ve burayı seçiyorum. Aa, işte bak bu erken final gibi bir şey benim için. Söylediğim gibi Çaça ve Cosplay kesinlikle en iyi bölüm. Ama Vücutçu Yalvaç, Tutucu Belçika. Burada toplumsal ismini unuttum. Yani anlatmaya çalıştıkları şey kitlesel bir tepkinin ne kadar güçlü olabileceği gerçeği. Vücutçu Yalvaç bölümünde gerek Yalvaç'ın giyim kuşamından gerekse hayat tarzından rahatsız olan insanların bir araya gelip Şu üç arkadaşı, şu dört arkadaşı Ersoy burada nasıl çileden çıkarabildiği gerçeğini bütün çıplaklığıyla bize net bir şekilde anlattılar ve sonunda tutucu Belçika ile barışmış olmaları tatlı bir bölüm olarak hafızalarımızda yer edindi. Benim en güldüğüm <laughs> yerlerinden biri Yalvaç'ın terinden prizden çarpılması. Evet, bunu hatırlıyorum. Bir de serin serin chia tohumu yiyelim repliği aklımda kalmıştı. Ama tabii ki de Çaça ve Cosplay kesinlikle Suskun Prens'in öpücüğünü sokmayayım ağzına diyorum ve seçiyorum. Kesinlikle ayağıyla sinek yakaladığı ve saçma sapan övgüler aldığı bu bölüm. İşte bu da müthiş bir eleştiri. Aslında burada günümüzü bence sembolize ediyor bu bölüm. Yani onlarca imkansız görülebilecek şeyi yapan insanlar varken ayağıyla sinek yakalayan adamın ön plana çıkması. O da böyle bir eleştiri. Orta yaş krizi de çok çok müthiş bir eleştiri bence. Ama ben sinek diyeceğim. Burada da aklımda kalan replik İlkan'ım ve arkadaşın olarak söylüyorum. Allah aşkına bunu başka bir yerde giyme. <laughs> Repliği. Yanlış Mentor çok sarmadı ya bu arada. Çok iyi bir bölüm değildi. Yanlış bir bölüm oldu bence. Gelin başı çok çok daha eğlenceli bir bölüm. Mesela burada da biraz sınırları aşmışlar bence. Ben mesela gibi bir dizide yani şu kadının bu uçurumdan düşmesini beklemezdim. Hani bunu işlemezler diye düşünürdüm. Ama mesela bunu yapabilmişler. Hani demişler ki yani işler ne kadar çığırından çıkarsa o kadar eğlenceli olur demişler ve bunu işlemişler. Mesela ben gibi yazsam burada hani bu kadını uçurumdan düşürmezdim yani. Hani bir şeyler olurdu ama o kadar abartmazdım. Buradan sonra zaten bence gelin başından sonra gibi yürüdü gitti. Buradan sonra çok daha iyi bir hal aldı bence. Bazı sınırları bu şekilde aşmak gerekebiliyor demek ki. Evet, bir sonraki turda mıyız? Evet, yani bu bölüm çok daha eğlenceli bir bölümdü buna göre diye düşünüyorum. Her ne kadar Ersoy'un dayısına çok kıl olsam da. Özellikle şu rakı masası sahnesi ve sonunda Ersoy'un dayak yemesi. <laughs> Defteri izlemedim, ne yalan söyleyeyim ama Karanlık Güç gerçekten harika bir bölümdü. Sanıyorum bu bölümün başında Yılmaz yine bakın çok müthiş bir tespitten bahsediyor. Hilti sesinden rahatsız olmasından dolayı belediyeden tazminat alması gerektiğiyle ilgili bir şeyler söylüyor. O kadar haklı ki ve Avrupa'da bunun bir örneği var arkadaşlar. Bir havaalanının yanında ki bir şehirde yaşayanlara bir miktar tazminat ödeniyor. Havaalanındaki uçakların seslerinden rahatsız olabilecekleri gerekçesiyle. Ve bunlar da sanki hani planlanmış gibi hep arka arkaya geldi. Bu arada Gibi'nin birçok bölümünde işlenen şeyler bir süre sonra hani gerçek olmuş gibi bir durum söz konusu oldu. Bunun gibi birkaç örnek daha var tabi. Karanlık gücü bir üst tura çıkarıyoruz. Yani güzel bir eşleşme olmuş Vatka için. Yine burada müthiş bir eleştiri. Tikka'nın bütün kadınlarla aynı fikirde olması. Ve Yılmaz'ın şu duruşu ya. Hani Vatka'ya karşı duran insanlara karşı şu duruşu. Takdir edilir. Adama motor çarpıyor, kimse müdahale etmiyor. Motorcu da diyor ki Vatkalı olduğu için durmak istemedim abi. Yani böyle bir ön yargıyı işlemiş harika bir bölüm. Ve bunu yaparken de bizi güldürebilmiş. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Yine Şako. Şako sizin diyoruz. Maalesef bunu eleyeceğiz. Burada şu döner sahnesinde ben çok aşırı gülmüştüm. Devamını getirmek istemiyorum. Şako Bosporus'u bir üst tura çıkarıyorum. Kenan Ticaret. Yani evet, bu mahallede benim iznim olmadan kimse ticaret yapamaz. Yılmaz Reis'i görüyoruz. Ve sanat. Yani ben Kenan Ticareti üst tura çıkarıp üst turda elemek istiyorum. Bu bölümü çok sevemedim ya. Bu Ersoy'un dayak yedi. <laughs> Ersoy'un lüks restoranda bu yemekleri, bu paraları veren de bilmem ne yapıyordur deyip garsondan dayak yediği bölüm. Son derece eğlenceli bir bölüm. Yine isminden anlaşılacağı gibi sınıfsal bir Eleştiri yapıyor ama atın bulunuşu sanki bir tık daha eğlenceliydi gibi hatırlıyorum. Bu arada şu şey son bölümlerde bunu yapıyorlar. Böyle eski konuları işliyorlar. Hepsi çok kötü bu arada. Onların arasından en iyisi bu olduğu için böyle çıkıp Hakan'ım demekle Hakan olunmuyor. Repliğiyle hatırladığım bu bölümü ben bir üst tura çıkaracağım. Bu bölümü izlemediğim gibi bu bölümü bir üst tura çıkarıyorum hemen. Büfedir ya. Büfe daha iyidir. Üzerine çok konuşmaya gerek yok. Aa, bu da çok iyi bir bölümdü ya. Bu da bambaşka bir eleştiri de bunu da biraz abartmışlar ya. Yılmaz'ın dayısı mıydı, eniştesi miydi, amcası mıydı bir şeyiydi. Bu da ilk birinci ya da ikinci sezon olması lazım. Çok net hatırlamasam da bu abimiz new modellik yapmaya karar vermişti ve ailesi tarafından reddediliyor. Hatta öldürülmek isteniyordu falan. Yılmaz da işte rolü gereği buna karşı mücadele eden biriydi. Ya sanıyorum bir tık daha iyiydi. 165'i izlediysem de hatırlamıyorum. Acaba Solaryum'un olduğu bölüm müydü ya? Ama bu daha iyidir ya. <laughs> Şu daha iyidir. Aa işte bak o dediğim son bölümlerden en iyisi belki de budur ya. Germenler pantolon giyiyor, Keltler pantolon. Biz nevresim takımıyla dolaşıyoruz. Dediği bölüm başarılıydı ama yani Real Madrid çekmişsin sen de ne yapalım? Yani Real Sociedad olarak Real Madrid çekmişsin. Suskun Prens'in öpücüğünü soktuk ağzına. Çaça ve cosplay kesinlikle çok daha iyi bir bölümdür. Dönen tekme çok ilginç bir bölümdü. Ama sanki gelin başı bir tık daha eğlenceli. Cookie gelmedi ya. Bilançodur abi. Ah Cookie. Teşekkürler zaten direkt elendi burada. Yani. <laughs> Biz mi size ödeyeceğiz? Benim burada en çok güldüğüm yerde ameliyat parası diye topladıkları parayı İlkan'ı Cookie'likten kurtarmak için ödemeye gittiklerinde Yılmaz İlkan'a diyor ki bu parada tüyü bitmemiş yetimin hakkı var. Mahalleliden para topluyorlar bir çocuğun ameliyatı için ve o parayı bu köleyi kurtarmak için harcıyorlar.
Ve bu Cookie'nin dediği şey de şu. Abi siz ne insafsız insanlarsınız. Bir çocuğun ameliyatı için mahalleliden topladığınız parayı benim kukilikten kurtulmam için mi kullandınız? İşte böyle de bir karaktersizlik ya. Böyle de bir karaktersizlik. Ve Yılmaz'ın müthiş repliği. Kardeşim mutfakta yangın çıktı. Bir de masanın ayağı kırıldı. Yangını mı söndüreceğim? Masayı mı tamir edeceğim? Bu benim hayat felsefem olmuştur. Bu şekilde de önemli bir yol kat ettiğimi düşünüyorum. Ya sokak röportajı, bunu çekmeseydin iyiydi. Kesinlikle seni yerim. Erasmus'ta gelen yamyam harikaydı. Şah'dan daha iyidir. Ya bu ikisi çok geldi ya. Artık bir tanesini eleyelim. Şu üst tura çıksın. Şah'dan seni elemedik mi ya? Şu fotoğraf. Bu daha eğlenceli abi. Büfedir. Biraz hızlanıyoruz. Kesinlikle karanlık güç. Vatka da iyi geldi diye düşünüyorum. Bilanço. Bilanço çok daha iyi. Şako Bosforus. Üzgünüm, seni elemek zorundayım. Yani Yılmaz'ın o şu adamın seni yerim tepkisine vermiş olduğu tepki bende şu an çıkartma olarak bile var. Yani böyle çok sinir olduğum zamanlarda direkt bu çıkartmayı hemen gönderiyorum arkadaşlarıma. Yine hayatımıza giren kalıplaşmış bir tepki oldu. Erasmus'ta gelen yamyam daha iyidir diyoruz. Zaten bulunuşu çok fazla şansın yok Çaça ve cosplay karşısında. Evet, yani burada da arkadaşlar ilişki yapmak için değişen insanları, biriyle birlikte olabilmek için kendinden taviz veren insanları anlatan harika bir bölüm. Ben çok beğendim. Benim için birincidir. Hem de çok komik, çok eğlenceli. Espriler aşırı komik. Alt metni de gerçekten muhteşem. Birinci olmayı kesinlikle hak ediyor. Finalde de Cookie ile, evet, Cookie ile yarışır gibi duruyor. Bu da çok sürprizlerle dolu bir bölüm. Belki izlemeyen vardır diye çok da uzatmadan devam edeceğim. Kenan Ticaret'in burada çok bir şansı yok. Cookie bir üst tura gidiyor. Ben karanlık güççüyüm.
Yani burada çünkü daha derin bir konu işleniyor ve daha böyle bir umursayarak işleniyor. Yani burada daha böyle bir umursamazlık var. Daha bir gevşeklik var. Bir de şu bölümde Yılmaz'ın şu tespiti çok iyiydi. Burada karanlık gücün olduğuna inanıyorlar ve işte duvardan resimler falan düşüyor. Diyorlar ki vay işte bir şeyler geldi falan. Yılmaz da diyor ki evet işte çerçeve, tablo neyse düştü. Çünkü evimizin duvarları tahin helvası gibi olduğu için düştü diyor. Bu da müthiş bir tespittir. Bilimin gücü diyorum ve karanlık güçten devam ediyorum. Büfe iyisin hoşsun da yani bir Mandosi değilsin. Bir foto hesap değilsin. Bir Kadir abim değilsin yani. Bir terziden bir şeyler alınacak değilsin. Cırtlatacaksın ya. Cırtlatacaksın ya. Değilsin mesela. Bilançodur abi. Cookie'dir abi. İlerleyelim. Yine Cookie olacak. Bilanço da çok iyi ya. Ya bu bölümü de soluksuz izlemiştim yani. Cookie'yi biraz korkarak izledim açıkçası. Ama burada İlkan'ın asansöre <laughs> hala binmemesi çok komikti mesela ama Cookie'dir ya. Karanlık güç çok iyi geldin ama sonunda Real Madrid seni eleyecek. Sanmayacaksın işte. Sanmayacaksın işte. Ecem Şah. Bir şey bir şey larvalarının bilmem nesi. Şu an hatırlayamadım. Çok komikti ya. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi birinci Çaça ve Cosplay, ikinci Cookie. Cırtlatacaksın ya diyerek Çaça ve Cosplay'i seçiyoruz arkadaşlar. Seni kapıya bağlarım ha. Hayırdır İlkan, kangal köpeği gibisin. Sen benim bebeğimi ağlattın. Harika replikler. Evet, bakıyoruz genel olarak. Evet, Cookie birinci <laughs> olmuş. Evet, olabilir, evet. Kahır, Kahır 2'nin... Ha, bir dakika, nereye baktım? Kahır 4. 2, 3, evet, yani çok da şey... Oo. Nerede Çaça ve Cosplay abi?
Çaça ve Cosplay. Oo, şaka mı bu ya? İkinci yol burada. Ne alaka? Çaça ve Cosplay gerçekten yok. Yani demek ki arkadaşlar hala yok. Yani genelimiz bir zevksiz demek ki. Yani ben kendime zevksiz diyemeyeceğim, kusura bakmayın. Çaça ve Cosplay'in ilk 54'te olmaması tam bir saçmalık. Ya ben göremiyorum. Yani ben göremiyorum herhalde, mümkün değil. Bir daha bakayım. Ya bunun şurada falan olması lazım ya. O kadar gözümü karartmışım ki görememişim arkadaşlar. Çok özür diliyorum. <laughs> Yani 5. olması da, yani kahırdan sonra olması çok da beklenecek bir şey değil ama yine de en azından ilk 54 içinde olmamasındansa iyidir. Yani çok da kötü seçimler yapmamışım diye düşünüyorum genele göre. Ama benim için kesinlikle Çaça ve Cosplay birinci ve Cookie ikincidir. Evet arkadaşlar, başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Bu akşam Gibi'nin en iyi bölümünü Çaça ve Cosplay olarak seçtik. Sizlere de kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Ben defalarca izledim, hala da sıkılmadan izleyebiliyorum. Tekrar görüşmek üzere.